Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Sen de merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Sevda.
Ben Osman.
Kanalımızda ilk videomuz gibi bir şey diyebiliriz.
Kanalımıza evet ilk yüklediğimiz videomuz. Umarım beğenirsiniz. Biz de çok heyecanlıyız.
İlk videomuz, ilk oyunumuz.
Evet.
Neyse.
İlk challenge'ımız.
Büyük kızım Duru şu an video kameranın yanında. Küçük kızım Asel, o da benim yanımda.
Arkadaşlar bugün kim daha iyi çizecek challenge oynuyoruz. Gözü kapalı ama.
Bizi neler nelerle karşılaşacağız bilmiyoruz. Duru'nun sürprizleri var kızımın. Bakalım bize ne söylerse onu yapacağız işte.
Evet, bugün Duru ne söylerse onu yapıyoruz.
Yapmaya çalışacağız.
Gözü kapalı kim daha iyi çizecek challenge. Şimdi arkadaşlar objemizi ortaya koyacağız ve annem ve babam gözünü kapatacak.
Tamam Hasan.
Kim daha iyi çizecek bakalım. Evet arkadaşlar birinci objemizi koyuyoruz ama öncelikle size gösterelim.
Kapatıyor muyuz?
Şöyle arkadaşlar kahve bardağı. Şimdi bunu öncelikle biraz detaylı inceleyin, sonra gözünüzü kapatıp yapın.
Renk önemli değil, değil mi?
Yok.
Şekli şemali yeter yani.
Sadece çizin. Boyamak yok.
Tamam. Gözü kapalı mı yapacağız?
Hemen
Gözüm kapalı ilk kez çizeceğim.
Evet.
Bakalım nasıl çizeceğiz.
Benim gözlüğüme bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar
<laughs>
Pandemi var, pandemi.
evde başka olmadığı için babam maske takacak gözüne.
Evet, pandemi maskesiyle yapacağım. He kızım.
Ayrıca bir hatıra olur, en azından pandemiye dair bir hatıramız olur.
Çizerken beni çağırma.
İnşallah bu günler geçer de.
Dikkatim dağılır.
Arkadaşlar şimdi
Kapatıyorum.
Kapatıyor muyuz?
bayağı incelediğinize göre kapatın. Ben 3, 2, 1 diyeceğim ve kaleminizi alıp çizmeye başlayın.
Tamam.
Nasıl oldu?
Güzel, çok tatlı oldu baba.
Kalemim nerede? Ha?
Baba görüyor musun?
He, görüyorum.
Şöyle hangi taraf ucuydu? Ha şöyle.
Ya baba görmemen lazım.
Bu kaç Duru? Bu kaç?
<laughs> Baba, bu kaç baba?
Heh. Allah kimseyi gözsüz yapmasın.
7.
Gözsüz yapmasın.
Baba bilerek yapma.
Kimsenin gözünü almasın.
Tamam kızım, vallahi görmüyorum.
Tamam. O zaman 1, 2, 3.
Bir dakika dur, kalemim nerede? Sen misin kalem?
Kağıt.
Al baba.
Masaya çizme yanlışlıkla.
Kalem neredesin? Ha. Tamam. Sen kalem değil misin? Pardon.
Çiziyorum.
1, 2, 3 başlayın.
Bu muydu kalem? Ha. Kağıt nerede? Ha.
Önünde babacık.
Tamam.
Arkadaşlar kim daha güzel çizecek acaba? Ona göre ödül de var.
Süre var mı Duru, süre?
Yok, süre yok.
Oo. Bana bakma ha. Kopya çekme. <laughs>
<laughs> Birazcık hızlı çekmeye çalışın.
Ben şu an ne çizdiğimi bilmiyorum.
Ben de arabamızı çiziyorum.
Hayır, araba çizmiyoruz.
Yeter. Yaptım ben ya. Yaptım. Ne oldu bilmiyorum ama.
<laughs>
Kapağım nerede acaba? Neyse.
Şurada anneciğim ben sana vereyim.
Kapat sen.
Tamam.
Dur Asel dur.
Yana gel, yana gel.
Sen karışma.
Anne,
Açabilir miyim?
<laughs>
Yana gel.
evet. Sen bitirdin, yapabilirsin.
Hayır, diğeri bitirdikten sonra açsın.
Asla kopya verme. Yok baba, yapan açar ama bir daha karışma hakkınız yok.
Yanlış çiziyorum. Yanlış
Bu görüyor. <laughs> Bu görüyor.
Vallahi görmüyorum.
Görmüyor muyuz yani?
Yok vallahi görmüyorum. Tamam.
Evet. Arkadaşlar saçımızı biraz zor.
Açıyor muyum?
Açın.
Maskeyi Oo.
Şimdi kameraya gösterelim. Beğenmiş. Anne biraz küçük çizmişsin.
Oo.
Arkadaşlar bu annemin çizdiği. Şimdi babamın çizdiğini gösterelim. Bu şekilde arkadaşlar.
Hangisi güzel?
Arkadaşlar yorumlar açıksa yorumlara da yazın kim daha güzel yapmış diye. Ama biz kendimiz seçeceğiz şu anda sesimiz gelmediği için.
Tamam Asel. <laughs>
Sence hangisi?
Anne sen de çok küçük çizmişsin.
Asel babasından yana kullandı.
Çok küçük.
Ama
Küçük olmuş seninki.
Olsun.
babacığım onun dibi öyle değil.
Olsun.
Bak annem gibi biraz şey.
Bak içme yerini yapmışım ben, gördün mü?
Evet ben de ne yapmışım ben?
Ve arkadaşlar ödülümüzü annemiz kazanıyor.
<laughs> Göçme yeri olmuş bu.
Ödülümüzü veriyoruz.
<laughs> Ama yazıyı... Bir dakika.
Anne.
Duru. Yazı da önemli değil mi? Bak orada ne yazmış?
Ama annem de yazdı.
O kafe yazmış. Ama ben coffee'ye yazmışım yani.
Ben kazandım, niye kabullenemiyorsun?
Ama baba burada bir sürü E var.
<laughs> Kazanana kaç puan veriyorsun?
Baba kafe yazıyor burada. Puan 1. Herkese 1 puan.
Arkasını çevir.
Aa tamam.
Yazık. Kağıda yazık olmasın.
Ya, anladım doğru.
Evet. Şimdi arkadaşlar sıradaki objeyi koyuyorum hemen.
Baba, kağıt
Efendim.
Sıradaki objemiz bu
biterse yanına yap, tamam mı?
Duru kağıt getirmiş mi?
gördüğünüz oyuncak araba arkadaşlar. Bütün detaylarını yapmaya çalışacağım.
Baba kağıt.
Bütün detaylarını yapacağız. Biz bunu düz çizebilirsek iyi.
Önünü de çevireyim.
Mini Cooper bu.
Ben bunu bakarak da çizemem ki. Bakmadan nasıl çizeceğim?
<laughs>
Böyle bakalım.
Çok zor.
Hayal gücünüze falan bağlı yani.
Yani.
Hayal gücüm dur düşün.
Kapıları da açılıyor şöyle.
Baba gözün kapalı düşün.
Arkadaşlar bu arada 6 tur geçtikten sonra
Dur daha başlamadı, süre
Tamam.
Gözün kapalı düşün.
saymadı.
obje çizebiliriz belki
Yandan mı
Daha başlamadı yarışma
yani.
çizelim, önden mi çizelim?
dur.
Nasıl çizelim?
Yani nasıl isterseniz. Daha çok
Ya böyle olsun tamam, böyle
Yandan çizelim. Böyle güzel.
evet böyle.
Böyle güzel.
olsun tamam. Hı.
Tamam. Böyle çizelim.
Sen başla deyince başlayacağız tamam mı?
Kapatıyorum.
Tamam.
Ben kapatayım.
Gözlerinizi kapatın önce.
Baba ben kapatayım ya.
Dur. Heh, tamam.
Evet.
3, 2, 1, başla. Arkadaşlar objemizi tekrardan gösterelim.
Bardak mı çiziyoruz Duru?
Yok. Arabamız... Ya baba. <laughs> Görmüyorsun değil mi ha?
Yok vallahi görmüyorum. Hem de Vosvos arabası ya.
Şu an... Oo, annem çok iyi çiziyor ama... <laughs> Anne ya.
Unuttum nerede kaldığımı. Şöyle yapacağım.
Anne senin çizme yeteneğin mi var?
Tekerlekler orada değil.
Harika çiziyorum ben.
Baba.
<laughs> Arkadaşlar birazdan göreceksiniz.
Bitti.
Bitti.
Neresinde ne yapayım bilmiyorum.
Açın.
<laughs> Tekerleklere bak ya.
Arkadaşlar anneminki şöyle olmuş. Yani iyi gibi.
Lastiği kaymış azıcık.
1-1.
Babamınki böyle olmuş.
<laughs> Bak.
Baba ne bileyim seninki.
O ne ya?
Bu ne? O ne? <laughs> Ferrari mi çiziyorsun?
Seninki farklı bir arabaya benzemiş.
Kamyonet oldu o ya.
Bizim arabamıza benzemiş.
Ferrari mi çiziyor?
Ama dur Duru. Sen bunu bu şekilde koydun değil mi?
He.
Annen ters yapmış önünü. Bak. Araba bu taraftaymış gibi. Ama ben
Vallahi aynı olmuş neredeyse yani.
Bak, bak böyle
Seninkine bakalım.
Yok.
tutunca, bak böyle tutunca önü oraya <laughs> denk geliyor.
Ama hayır. Bak dur şöyle. Normalde bu böyle ya.
Evet.
Hangisi sana doğru benziyor?
Ya bu <laughs> normalde bu böyle.
Bak, bak, bak.
Ama hile var şimdi sana. Bir dakika dur.
Hile yok işte.
Bize doğru, bir dakika dur, bize doğru bu.
Arkadaşlar isterseniz siz yazın. Kim kazandı? Doğru, annem gözünü bile açmıyor.
Ama bak Duru'cum gel gel. Benim açımdan bakınca bak böyle bombeli taraf bu tarafta.
Bu böyle.
<laughs>
Tabii.
Bombelere gel. Bak farı uçmuş. <laughs>
Var nereye uçmuş ya?
Evet arkadaşlar.
Bunlar ne, cam sileceği mi acaba?
Bu ödülümüz.
Kapılar ya. <laughs>
Bu ödülümüz anneme geliyor.
Yine mi o kazandı?
Babacım güzel yetenek geliyor olman lazım.
Oo. Ödüllere bak sen.
Annemin 2 tane çikolatası oldu arkadaşlar.
Tamam.
Evet. Nereye
Sıradaki
Duru kağıt var mı kağıt?
çizelim?
vereceğim tabii ki.
Şöyle yapalım ya. Yazık. Böyle katla.
Sığdıramayız ki.
Niye, ne çizeceğiz? Üstü başı bir şey çizeceğiz.
Ha tamam buraya. Dur. Onu ver yedek dursun da.
Ah.
Heh.
Şöyle şöyle bak, gayet güzel. Arkadaşlar çok kağıt harcamayın, günah.
Arkadaşlar.
İsraf israf.
İsraf. Ne çizeceğiz şimdi?
Arkadaşlar sen karşı şey yapıyor. Şimdi arkadaşlar objemizi ortaya koyuyorum, bunu çekiyoruz.
Diğer obje.
Diğer objemiz Bluetooth arkadaşlar, Bluetooth.
Bluetooth hoparlör.
Geldim
Şimdi ama bu
Oho.
arkadaşlar.
tarafını çizeceğiz arkadaşlar. Yani kolay bir şey.
He.
Bir de şurayı da çizmeye çalışın yani.
Tamam. Böyle duracak o zaman.
Ben bunu 3 boyutlu çizerim.
Çizin bakalım. Ben vallahi gözüm açık 3 boyutlu çizebilirim.
Ben yine baksam da çizemem diyeceğim bir şey bu.
<laughs> Ben bunu 3 boyutlu çizerim. Onu unutmayayım. Tamam, tamam.
Başlıyor muyuz?
Kapat.
Evet.
Önce gözünü kapatıyorsun.
Arkadaşlar bu arada ben buradayım.
<laughs> Tamam.
Senin masken görüyor sanki ya. Bak sen şimdi sen bakıyorsun ya.
Yok baba vallahi görmüyor.
Allah Allah. Çiziyorum.
Hı.
Çiz.
Dur Asel. Dur aşkım.
<laughs> Anne seninki fena oldu ha. <laughs> Arkadaşlar şu anda babamınki daha iyi gibi.
Bitti. Bakalım ne
Tamamdır.
Go Smart mıydı?
yapmışım.
Neydi bunun markası?
Ama düğmelerinizi falan yapmaya çalışın. Yani düğmeleri yapmamışsın baba, haberin olsun.
Yaptım ben ya.
Ben yaptım düğmeleri.
<laughs>
<laughs>
Anne aç anne.
Çamaşır makinesi yaptım ben ya.
Ama
Aa, benimki daha çok benzedi.
arkadaşlara gösterelim. Arkadaşlar bu babamınki. Fotoğraf makinesi hakikaten Instax Mini.
Ay teşekkürler.
Bu da anneminki arkadaşlar. Bana kalırsa bunu babam kazandı.
Oo, teşekkür ederim.
Hak etti bak. Bak itiraz etmiyorum. Hak ettin çünkü.
Vallahi mı?
Saçma sapan bir şey çizmişim ben.
O ne hakikaten ya?
Ne yapmışım? <laughs> Ama bak Go Smart bile yazmışım.
Aselim senin olsun aşkım.
Görüyor musun? Bak.
Şimdi
Ama nereye yazmışsın küçücük?
Bana ne, yuvarlağın ortasına yazmışım.
Neyse artık ben kazandım.
Tamam.
İtiraz yok.
artık yeni kağıda geçebiliriz yani.
Hadi ver yeni kağıt.
Al bakalım.
Ver bakalım.
O zaman önce yarıya katlayalım, böyle yarı yarı bitirelim ya.
Evet, şöyle her yerini Biz bu oyunu tek kağıtla bitirdik ama neyse.
Dört.
Bu sefer babam kazandı.
Dört obje yapabilirsin.
Evet arkadaşlar, şu anda annem önde gidiyor.
Küçük küçük yapabiliriz değil mi? Fark etmez yer kazanımı açısından değil mi kızım?
Evet.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar veriyorum objemize.
Küçük yapalım. Asel yemiş senin hediyeni.
Hediyemi yedi. Afiyet olsun kızım.
Arkadaşlar öncelikle size gösteriyoruz. Bu şekilde bir suluk ama bütün detaylarını yine çizmeye çalışacaksınız.
Onu ben hallederim.
Bu arada arkadaşlar babam evde maskeli geziyor.
Nasıl çizeceğiz? Şöyle, şöyle, şöyle.
Kız. <laughs>
Maske ağza iniyor, göze çıkıyor. <laughs>
Maske bıktı.
Ne yapayım ya? Aslında böyle de güzel olur ha.
<laughs>
Mantıklı. Değil mi Asel?
Hadi başlıyorum.
Ateşim var Duru. Beni getir.
Ben anca yetiştiririm. Kapattım gözümü.
Hadi. Bu arada yeterli süre yok. Birisi bitirdiyse diğerini beklemek zorunda.
Şöyle.
Haberiniz olsun.
Şöyle.
Yani şu an ikisi de güzel gidiyor arkadaşlar. <laughs>
Sus kız. Çiçek de mi yapacağız üstüne?
Evet. Onlar aslında çiçek değil. Ama söylemeyeceğim ya. Şu an neredeyse ikisi de çok iyi gidiyor gibi.
Bitti. Açabilir miyim?
Aç baba ama annem bekle. Heh, annem de bitirmiş demek ki. Oo!
Aa.
Şu an arkadaşlar kimi seçeceğimi hiç bilemedim.
Şimdi bak ben bile yani.
Gösteriyorum arkadaşlar. Bu babamınki arkadaşlar.
Çok güzel değil mi?
Bence güzel.
Bence benimki daha güzel.
Baba senin kolun biraz garip olmuş.
<laughs> Bence benimki daha güzel.
Bu da anneminki arkadaşlar.
Senin masken görüyor mu ya?
Bu arada arkadaşlar
Nasıl göreceğim? Görsem böyle mi çizerim? <laughs>
kim daha güzel çiziyor diye benle babam ya da benle annem istiyorsanız bir like.
Ben görünüyor muyum kamerada Duru? Sanki o tarafa dönmüş biraz. Baksana.
Evet, çevirelim.
Görünüyor muyum?
Ben.
Görünüyorsun ama biraz daha çevir.
Sizce? Sizce? Bence ben. Bence ben.
Bence babam arkadaşlar.
Ne?
Çünkü babamın çiçekleri biraz daha aşağıda. Ve seninki anne şurada bir top var.
Oradaki çiçekler nerede?
Top.
Ha?
Onu anlamadım.
Top işte. Burası top.
Yani.
Kapağını yapmamışsın. Babam kapağını yapmış.
Kapağını yapmamışsın. Ben kapağını düşünmüşüm.
İşte kapağı işte.
O kapak değil.
Bak tutacak yeri şurası şu. Şurası da şurası.
Ama anne burada topunda çizmen lazım kapağını.
Tabii.
Allah Allah.
Bak.
Hani? Hani kapağı?
İşte bak çizik var burada.
Çiçeğin, anne çiçeğin taşmış ya.
Ya yürü git.
Çizik var burada.
Hile yapıyor.
Ama arkadaşlar.
Babasını daha çok seviyor ondan.
<laughs> Ama arkadaşlar bu size de kalmış.
İşte detay burada.
Detay detay he he detay.
Detay.
He he detay. Benim detay da burada bak detay. Görüyor musun? Oval çizmiş.
Kim kazandı hadi karar ver.
Arkadaşlar bunu siz yorumlara yazın. Buraya geçmek istiyorum ben.
Ama olmaz ki boşa mı çizdik sen puan ver gene birine yani.
Peki vereyim.
Aferin Duru.
Ama şu an hiç karar veremedim.
Niye?
<laughs>
Baba bunu düzeltsene.
Ay çok masum bakıyorsun ama bilmiyorum.
Ya ağlayacak şimdi canım ya. Tamam ver ona ver. Ver yarısını bana ver,
Hakikaten ona verelim
Ben daha güzel
yarısını ona ver.
ama arkadaşlar annem bir sürü detayını yapmış ve çiçekler hakikaten her şeyi bu kadar büyük.
Tamam yarısını ona ver, yarısını.
Babam çok küçük noktalar çizmiş sanki.
Hiç çiçek mi çizmiş? <laughs>
Hemen sattın, hemen hemen hemen.
Ama babacığım.
Annenin bir bakışıyla.
Evet arkadaşlar şu an annem 3 babam 1 görünüyor.
Ha bu çocuk yesin biraz da ya. Değil mi aşkım?
<laughs> Arkadaşlar annem çikolataları getiriyor.
Sen niye konuşmuyorsun?
Şimdi öbür şeyimize geçiyoruz, objemize.
Video bozulur.
<laughs>
Evet arkadaşlar zor bir objeyle karşınıza geliyoruz.
Şuraya yapabilirim ya.
<laughs> Evet.
Benim
Objemiz bu.
Aha havada karada.
Ama sinekleri çizeceksiniz, bu yuvarlakları çizeceksiniz.
Ama
Süper Fentoz yaz.
o zaman bunu böyle bırakacaksın.
Süper Fentoz.
Böyle bakacağız. Değil mi?
Ama önce araştırın.
yani.
Yoksa şurası da mı lazım?
Orayı da yapın ama şurayı da şöyle duracak. Bakın şöyle.
Baba şunu düzelt öncelikle.
Baba istersen şöyle yap.
Dur kızım dur. Burayı daraltıyorsun, ben kullanamıyorum.
Arkadaşlar tam bu şekilde yapacaklar. Bakın size son kez daha göstereyim.
Kapatıyorum.
Kapatın. İyice incelediyseniz kapatabilirsiniz.
Hadi ya Allah diyelim, başlayalım.
Şöyle kağıdı keşfedeyim.
Ay Allah.
Allah mesele ya.
Arkadaşlar şu an annem bayağı iyi gidiyor çünkü 3 şey aldı annem. Çikolata yani.
Şimdi Fentox neydi?
Vallahi söylemem. Neyse söyleyeyim, süper fentok. <laughs> Arkadaşlar söyledim ama hakkınızı helal edin yani.
Süper, nereye yazacağım ben şimdi?
Vallahi onu söylemem vallahi. Bayağı kopya vermem ben.
Üst üste yazmıyorumdur inşallah.
Şu an arkadaşlar çok iyi giden birisi var.
Yeter.
Bakın arkadaşlar bu çok iyi gidiyor.
Abartmamak lazım.
Oh, maske düştü.
Aç, al, aç anne, babam da açtı zaten. Evet arkadaşlar şimdi gösteriyoruz.
Ne yapmışsın canım sen ya?
Anneminki yana kaymış, biraz komik olmuş yani.
Ne yapmışsın sinekler?
Bu annemin.
<laughs> Şıkları kaydırmışım. <laughs>
Ver, ver babacığım. Bu da babamın arkadaşlar. Babam aslında yazıyı yazmamış ama sinekleri yapmış. Annem de yapmış galiba ama.
Yazıyı yazmış ama nereye yazdığı belli değil. <laughs>
<laughs> Ama
Baba.
Anne seninki de belli olmuyor.
şu da çok, bak şu da çok önemli.
Evet.
Bak bak.
Hayır.
Ya yürü git.
Buradaki boşluğu kanalı almamışsın sen.
Aa.
Anne sen sanki kapağı yan yapmışsın da geri kalanı dümdüz yapmışsın.
Baba şimdi içini aç. Baba şimdi
Neyse puan veriyorsun.
Tamam.
içini aç.
Hak edene vereceksin.
Benim sineğimin güzelliğine bak bak bak.
Ya
Sineğin güzelliğine bak.
Arkadaşlar bunu
Sineğin güzelliğine bak.
anneme vermiyorum, babama veriyorum.
Hediyenin güzelliğini kaptım vallahi. Bundan sonraki oyun kesin benim.
yer mi?
Evet arkadaşlar bundan sonrakiler güzel yani.
Ben miyim bunu?
Yarımını ver.
Ah.
Yarım.
Şimdi arkadaşlar güzel bir objemize geçiyoruz ve birazcık zor yani, çok azıcık.
Yarım.
Bu objemiz arkadaşlar, bu düz çok kolay diyeceksiniz ama bunun bütün detaylarını yapmalarını isteyeceğim.
O ne? Bir dakika ama hangi tarafını yapacağız?
Bu tarafını. Çünkü bu tarafı çok kolay.
Telefonu mu çizeceğiz?
Evet.
Little Pony'yi çizeceğiz.
Ha sadece şunu mu çiz? Aparatı mı çizeceğiz?
Hayır.
Ya?
Komple şöyle.
Hepsini çizeceksiniz.
Şurayı da.
Tamam.
Kolay olmasın diye buranın çizmeye çalışacaksınız.
Tamam orası lazım değil. Sadece arka tarafı yani.
Burayı dümdüz hepsini çizmeye çalışacaksınız.
İnceleyin, inceleyin.
Tamam. Bunu da mı?
Evet, zaten bunun için daha çok çizmeye çalışın. Bir de buraya.
At çizeceğiz at.
Çok zor ya.
My Little Pony çizeceğiz. <laughs> O ponyleri ben nereye uçuracağım bakalım.
Küçücük bir yuvarlak içine.
<laughs>
Valla sen.
Bir tane çizseniz yeterli. Bakın onu kabul ediyorum.
Son kez bakıyorum.
Bakalım sen nereye oraya.
Babacığım istersen seninkini şöyle yapalım.
Başlıyorum.
Başladı dur, ne yapıyorsun? Ver kızım.
Al babacığım.
Yeneceğim onu ben.
Evet arkadaşlar. Şu an bu arada bu objemizi çekelim. Şöyle kuşu bir yere koydum.
Burada bir telefonu çizelim.
Şu an ikisi de çok iyi gidiyor arkadaşlar. Flash flash flash. Flash haber. <laughs> Kameraları da unutmayın. Şu an ikiniz de bir eksiklik yaptığınız ama onu söylemeyeceğim. <laughs> Baba ya.
Onlar ağaç değil, pony.
Ne asayım kopya vermiyorum.
McDonald pony.
Tamam bitti Duru.
Açın. İkiniz de eksiklik yaptınız dedim.
Sony nereye uçtu ya?
Flash, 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 flash'ı unuttunuz. Ben orada o yüzden flash dedim.
Ben yapmışım flash'ı bak. Burada kamera.
Hayır şurada baba.
Küçük nokta da flash.
Altta olması lazım.
Ama nasıl düz çizmişim ya.
Arkadaşlar.
Benim Sony nereye gitti? <laughs>
Sony yazmıyor ki arkada. Hatalı.
Tamam zaten dışına çizmişim, bir şey olmaz.
Hatalı. Ama
Sayılmaz. <laughs>
Hayır bana ne sallıyor. Arkadaşlar babamınki bu.
dur az önce ben kazanmıştım. Yumi'yi bana verdin artı koymadın ama.
Ha doğru.
Evet arkadaşlar.
Seçin. Lütfen birini seçin.
Evet. Arkadaşlar
Ata ben seninkiler penguene benzemişler.
bana kalırsa
Benimkiler de şeye benzemişler. İneklere.
hayır yo.
Ona veririm.
Hile yapıyor.
Al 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 al.
Neyse ödül ödüldür tamam.
Neyse arkadaşlar doğru.
Sen bir artı da bana koy. Al aşkım.
Koyuyorum.
Yiyecek misin?
Ama benim atlarıma bak ne güzel olmuş bak.
<laughs>
Atlarımın
Ben mi
Ama
güzelliğine bak.
yiyeyim mutlaka?
sürdürseydim o ne? Ve arkadaşlar puanlarımız bu şekilde devam ediyoruz.
Kazanan.
Devam edeceğiz.
Devam mı edeceğiz?
Evet.
6 tane değil miydi objemiz?
Ne kaldı kızım?
Daha yapacağız.
Son bir obje getir, kazanan kazanıyor.
Objelerden var.
Arkadaşlar objemiz tam bu.
Uzatmalara gittik. Bunu çizen kazanır.
Bunu çizen evet tam oyunu kazanıyor. Çünkü arkadaşlar eşitler şu an.
Bırak çalsın, bırak boş ver gel. Görüntülü arama.
Bunu çizeceğiz.
Şimdiden ezberleyelim bence.
Geldim arkadaşlar.
Big Bubble 6 adet şekerli balonlu.
Yazıyı da mı yazacağız?
Zaten başka bir ayrıntısı yok ki. <laughs>
Hayır, bu taraf hem ikisi de aynıymış.
Aynı zaten. Çok zor.
Arkadaşlar bütün ayrıntılarını
Hata mıyız?
Big Bubble.
yine çizmeye çalışacaklar.
Ver bir ben bir inceleyeyim dur.
Yaparsın.
Bayağı inceleyin bence de.
6 adet şekerli balonlu sakız karışık meyve aromalı.
6 adet yuvarlaklar var. Big Bubble. Tamam. Bu iş bende.
Hadi bakalım.
Bu iş bende.
Arkadaşlar ikisi de eşit olduğu için bu sefer bakalım.
Kapattım.
Bu iş babamda, bu iş babamda.
Kazanan arkadaşlar.
Başlıyoruz değil mi Duru?
Evet başladı bile annem.
Bir, iki, üç, başla.
Şu anda arkadaşlar kazanan tüm oyunu kazanmış olacak. Bunu kazanan.
Yaz.
Anne biraz garip oldu yani. Anne baloncukları çizdin mi?
Çizdim.
Tamamdır. Benden söylemesi.
Bırakabilir miyim?
Bende bir hastalık var sanırım. <laughs>
Baba annem açtı. Şimdi açtı yani. Arkadaşlar annemki bu şekilde.
Bakayım.
Yine kaydırdım.
Haha, şuna bak ya.
Arkadaşlar kimin kazandığı zaten belli.
Yaşa sen. Zaten. <laughs> Şuraya bakın lütfen ya.
<laughs>
Göz var, izan var ya.
Göz var, izan var, kaydırmışım, ne yapayım?
Ve arkadaşlar turumuzun kazananı Osman.
Abi de şuna bakın ya. Tebrik ederim kendimi.
Babam kazandı arkadaşlar.
Seni tebrik ederim.
Aslında arkadaşlar ilk başta annem çok iyi gidiyordu.
Yine iyi dayandın bana karşı.
Sonradan babam beni kimse yenemez diyerek devam etti.
Evet, çizdiklerimize geri dönelim. Termos, suluk daha doğrusu.
Sprey.
Sprey değil kızım bu şey.
Sinek
Sinek
<laughs> Sinek
öldürücü.
öldürücü.
öldürücü. Bu da
Bluetooth hoparlör.
Bluetooth hoparlör.
Bluetooth speaker. Bu da ünlü Vos Vos.
Mini Cooper.
Bunu çizmedik.
Bir de şey sakız.
Ödüllerimiz zaten yendi.
Ben niye buna
Mide yendi.
Bir de bu.
Mini Cooper diyorum?
Mini Cooper değil.
Volkswagen değil mi o?
Vos Vos. Ha bir de şu var.
Arkadaşlar.
Evet.
Bir de arkadaşlar ben göstermişim sakızı.
Sakızı sen mi kazandın şimdi?
Hak sakız nerede?
Hayır, sakızı kazanmıyoruz. Direkt oyunu kazanıyoruz.
Ha.
Allah Allah!
Çünkü ikiniz de eşittiniz. 3-3.
Tamam peki.
Bitti değil mi? Kazandım ve yarışma.
Arkadaşlar babam 4, annem 3. Anne aslında bir tane daha kazansaydı.
Yapmak istediğimiz challenge'lar var aslında arkadaşlar ama siz de bir fikir vermek istiyorsanız yorumlara mutlaka yazın.
Ve şunu da söyleyelim.
Evet.
Her gün bomba bir video ile karşınızdayız. Bakın yıllardır böyle bir kanal oluşturmayı düşünüyorduk. Bugün ilk videomuzu çektik ama çekeceğimiz her şey hazır. Sizden ekstra videolar için fikirler bekliyoruz lütfen. Bizi takip edin, kanalımıza abone olun. Çok teşekkür ederiz. İyi seyirler.
Hoşçakalın.